Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox 2. bölümü çekiyorum. Aa, arkadaşım gitti. Neyse. Biz devam edelim kendimiz. Çünkü bitirdiği için sıkılıp çıkmıştır galiba. Olsun, yenisi gelir. Arkadaşlar aynısından iki tane aldım, neyse. Ha, 19. Ya bir git. Şimdi 2000. Şimdi yine çıkıyor. Neyse. Biz buradan alalım. Dropper. Bu kaç lira? <laughs> Neyse, gerek yok zaten. Evet, buradan hiçbir şey, paramız yetiyor mu? Şu arkada yükseltme var. 11.000. Tamam, neyse biz gidelim. Şuradan inelim. İndik, paramızı alalım o zaman. 15.800, 16.000 oldu. 16.000, tamam güzel. Tamam ya, çıkmasana bir kere de. Seni almayacağım. Alayım mı? Tamam, alalım hadi. Daha hızlı paramız olsun. Aldım. Ne? Ne? Ne diyorsun? Ben bunu mu aldım şimdi galiba? Ama ben bunu almıştım ki. Ha, dropper aldım inşallah. Arkadaşlar bunlar çıkıyor. Niye almıyorsunuz dersen. Robux para. Gerçek para. Oyun parası değil yani. Yine çıktı, neyse. 12.000. Neyse, çıkalım yukarı. 10.000'lik bir şey vardı. Onu alırız artık. Yükseltmeyi alırız en kötü zaten. 10.000'lik şunu alalım hadi. Evet, hızlı koşucu. Ben bir kere ölmek istiyorum ama nerede öleceğiz? Çünkü üstüm doldu ve istediğim şeyleri alamıyorum. Evet, öldük. İçine bakalım bari. İçine bakamadım, neyse. Olsun. Ya arkadaşlar bu arada evime de giriliyor. Arkadaşım olmadığı için ikili lazerim yok. Yaşasın yükseltme para. Ay çok yavaş koşuyorum. Ay çok yavaş. Ay şunu bir alayım. Aldım. Evet. Evet, şimdi şuraya gidelim düşmeden. Evet, düşme. Tamam. <gasps> Arkadaşlar çok güzel düşmedik. O yüzden yerdeyiz.
Evime birileri girdi. Beni öldürecekler. Hayır, ben kaçarım. Bay bay. Ben buranın nasıl yükseldiğini merak ettiğim için yukarı çıktım. Ah, bu kadar 11 bin lira verdik ve bu kadar yükselme. Çok güzel. Uhu, kısa yoldan inme. Evet, şimdi yetiyor galiba bir tane daha. <gasps> Arkadaşlar yine ölmek istemiyorum ya. Neyse. Üstüme ne alacağım ki? Şimdi ben buradan ne alıyorum? Tabii ki yine yükseltme. Evet, 15.000. Ah, çok güzel. Cam alacağız şimdi ama 23.000 lira. O yüzden ilk şu 20 bin liralık olanı alacağım. Burada hiçbir şeyimiz kalmamış. Tamam, güzel güzel. Evet, paramızı alalım hadi. 8888. Ay işte neyse artık. <laughs> 8800'dü ama şu an 9300 oldu. Ben şu pembe eve gezeceğim. Evet, lazeri yok. Yaşasın. Bunu alamıyorum. Çünkü üstüm dolu. Ama evlerine bakmak istiyorum. Nasıl bir evleri var? <laughs> Öldüm. Arkadaşlar bakın. <laughs> Üst üste durdum. Olsun, evime gittim. 16.000 yetmiyor. Yetmiyor. 20.000 oldu. 18 hadi. 20.000. 19.000. Hadi. Heh, tamam güzel. Arkadaşlar tek evli olmak kötü. Neyse biz yukarı çıkalım. Yukarı yukarı yukarı. Evet, şimdi ne? Bu ne? Ha, arkadaşım göstermiştim ama gitti. Gitti. Bakın olayım mı? Oluyorum şu an. Görüyor musunuz? Oldum. Ama bence kendi halim daha güzeldi. Aa, yine değiştim. Arkadaşlar 200.000 lira. Ben bunu hayatta almam. <laughs> Neyse. Evet, hızlı koşmak. Evet, böyle atlamak. Ah.
11.800. Ay sıkıldım. Para beklemekten sıkıldım. Aa, bakın. Size geçen videoda söylediğim kargo gelmiş. Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor. Ve çıka çıka yay çıktı. En ortaya gidelim, gösterelim özelliği. Bana kardeşim böyle demişti. Yükseğe zıplıyorsun. Ama hani? Ama hani? Ya hani? Hani yükseğe zıplamak? Bu da olmadı. Aynı şekilde. Aa. Aa uçuyor. Aa onda da yay var. Ama bende niye olmuyor? Ha? Bende niye olmuyor söyle hadi. Abi. Aa buranın içinde ne var? Aa. Aa bu da mı? Parayla. Almıyor. Niye? Niye her şey para? <laughs> Oyunu da parayla yaparlarsa. Aa yine karga. Ben değiştirmeyeyim. Aa scooter bende olan. Yaşasın. Hiçbir işe yaramıyor. Yine yürüyorsun. Oo, çok eğlenmiyoruz. Ah yine. Ama paramızı almadık. Durun. Şimdi yine çıksın. Bilerek hepsine basıyorum. Yanlışlıkla bir tanesine basınca uğraşmak istemiyorum. Ay çıkamıyoruz. Neyse çıktık artık. Şimdi bir daha yükseltmemiz yok galiba. Evet, bir daha yükseltmemiz yok. Sadece şu 200 olan şeyi alabiliriz. Ama o da aşırı pahalı. Neyse. Arkadaşlar vallahi ikinci bölümlük bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Ah yine bu çıktı. Bye bye. Ay dur. Ah. Bye bye.